Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Bugün sizlere gene böyle kuponlar hazırladım arkadaşlar. İsteyenler tercih edebilir. Sıkıntı yok. Gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Aralarından da değerlendirebilirsiniz. Kuponlar çok. Bugün cumartesi çünkü. Birinci kuponumuz bu arkadaşlar. Fazla lafı uzatmak istemiyorum çünkü bu bahislerin başlama saatine az kaldı. Malum bugün cumartesi olduğu için bizler de dinlendiğimiz için arkadaşlar. O yüzden de biraz geç video atmak istedim. Çünkü yeni kalktım diyebilirim. Şimdi arkadaşlar özenle hazırlamış olduğum kuponlar aslında bunu da söylemiş olayım. Birinci kuponumuz bu. Bunu da aynı şekilde ekran fotoğrafı alıp oynayabilirsiniz. İkinci kuponumuz bu arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde özenle hazırlamış olduğum bir kuponumuzdur. Bunu da isteyenler oynayabilir arkadaşlar. Gayet de güvendiğim kuponlardan bir tanesidir. Onu da söylemiş olayım. Diğer kuponumuz da bu arkadaşlar. Bunu da isteyenler tercih edebilir ya da aralarından kombine de çıkartıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi hepsine güvendiğim kuponlar, onu da söylemiş olayım. Basketbolda iki tane kupon çıkarttım sizlere. Basketi de tercih etmek isteyenler <clears throat> edebilir. Birinci kuponumuz da bu şekildedir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 3.31 oranı var. Diğer kuponumuz için budur. Saat 5'te başlayacak. <clears throat> Bunu da isteyenler tercih edebilir. Herhangi bir şekilde bütün dediğim gibi kuponlarımın tamamına güveniyorum. Tekrar söylemek gerekirse arkadaşlar dediğim gibi elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizlerin de kanalıma destek verip en azından like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bazı arkadaşlar da uzun zamandır seni takip ediyorum. Gayet başarılı gidiyorsun. İlk defa yorum yazdım diyen arkadaşlar da oluyor. Lütfen arkadaşlar en azından takip edenler de arada yorum yaparlarsa en azından benim de motive olmama sebep olurlar. En azından destek verirseniz kanalıma ben de daha şevketli bir şekilde çalışırım arkadaşlar. Tekrar kuponları gösteriyorum. Dediğim gibi istediğiniz kuponları oynayabilirsiniz. Herhangi bir şekilde kuponlarımın şuna güveniyorum, buna güveniyorum demiyorum. Hepsine güveniyorum. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, dolandırıcıları sakın güvenmeyin. Bu aralar çok attılar. Sizlere benim adıma Cofçof olarak yazan arkadaşlar olursa kesinlikle Telegram'dan ve de vesaireden Kemal olarak da yazan olursa kesinlikle kabul etmeyin. Ben kimseye özelden ne kupon veririm ne para da herhangi bir şekilde bahis veririm ya da kimsenin kasasını alırım. Bunu da söylemiş olayım. Çünkü kanalımız gittikçe büyüyor ve kesinlikle ve kesinlikle böyle geri zekalı insanlara lütfen güvenmeyin arkadaşlar. Herhangi bir şekilde katıl butonum yok. VIP grubum yok. İşte premium grubum yok. Herhangi bir şekilde bir grubum yok. Şimdi bunu hatırlatmak istedim. Dediğim gibi YouTube kanalımı takip edip gönderip beğenip ve paylaşmayı unutmayın. En azından <clears throat> sizler de kanalıma bu şekilde destek verebilirsiniz. Oynamış olduğum siteleri açıklama kısmına bırakacağım. İsteyenler güvenle oynayabilir. Şimdi hoşçakalın. Başka videoda görüşmek dileğiyle.